Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şarkı yapıyoruz. Bu arada Mahmut Selim'in tableti kırık olduğu için o yüzden bu tabletle çekmek zorundaydım maalesef. Değil mi Mahmut Selim? Evet. Gördüğünüz gibi. Neyse hadi şarkıya başlayalım. İlk birinci yakalar. Gölgelerde saklanmam, çimenlerde saklanmam. Ama hep burada olurum ki hep buradayımdır. Canavar gelirse bana bırak, o işi bana bırak. Hep sendedir o beni. Gölgelerde saklamam, çimenlerde saklamam. La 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 la. Gölgelerde saklamam, çimenlerde saklamam. Bu yüzden hep olurum, hep de ya da olmaz. Ha, beni yenmek hikaye ama Mahmut Selim'i yenemezsin. Ama o çok güzel editler yapıyor ve hala devam ediyor. La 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 la. Oh, düşmanın kardeşi eğer o işi bana bırak. Ama hepsi bir araya gelirse beni sonra böyle çeketini koruyabilirsin. Na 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 na. Gölgelerde saklamam, çimenlerde saklamam. Hep toz olurum ama hep de hızlı koşarım. Aynı Sasarus gibi ama 53 kilometre hıza sahip değilim. La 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 la. Saçını koşarım ama 53 kilometre koşmam ama hep de beni bulursun. O yüzden sen de kaçarsın ve böylece abone olursun ve böylece seni affedebilirim. La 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 la. Oh! Şuna bakın diyeyim, beni yenmeye çalışıyor. Ama ben yenmem bir hikaye. Na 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 na. Gölgelerde saklamam, serseri gibi koşmam ama ancak yakalabilirim. Ama hepsi senin yüzündendi. La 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 la. Gölgelere saklanmam, çimenlere saklanmam, gölgelerde saklanmam, zarzaruş gibi koşmam. Ama beni yenmen hikaye, ama beni bilsin, ama seni bir başka. La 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 la. Oh, şuna bakın, elimde çorap var. Ama sana bu da diyorum çünkü ben yenmen hikaye diyorsun. La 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 la. Ama saat 1'de gelecek. Unutmadım hala ben. Unutma beni. Yalnız ki hep kalın beni. La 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 la. Bu yüzden de hep gölgelerde saklamam, çimenlerde saklamam, serseruş gibi koşmam. Ama bende ya işi yoktur. La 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 la. La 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 la. Penguş penguş uçak ile yeni bir şey kurdum ama bu işi koşuyor 105 kilometre uçuyor. La la la.
La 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 la. Biz dört kişiyiz. Ben hani 7 yaşındayım ve böyle çeyrek adam ve penguş uçağı ben kurdum. Yaban mersini benden ve çok ağır hasarlar yiyor ama kendisi bir cesurludur. Limon en kız kardeşimiz ve böylece hep korkan ama sürekli işe yarayan. Ve dördüncüsü Penguş. Biz aramıza katıldı ve böylece işbirliği yaptık. La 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 la. Oh, şuna bakın, beni yenmeye çalışıyor. Ama köpek balıkları beni asla yenemez. Yani diğer peluşlardan bahsediyorum. Yani penguenlerden değil, diğer peluşlardan. La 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 la. Oh, Mahmut da gördüm. Ama o işi sen bana bırak. Hepsi benim umurumda ama ben çağırmam mümkün. La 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 la. Bu kadar da hadi görüşürüz.